Abiler selamın aleyküm. Şimdi Ufuk gel bakayım baba buraya. Şimdi arkadaşlar bakın şu erkek. İndir abi, bozkirliği de indir.
İndireyim abi.
İndir onu da. Onu kaldır abi.
Kardeş abi.
Şu da erkek. Bunların ikisi normalde kardeş. Abi buradaki kuşların hepsi erkek. iki, dört, beş tane erkeği var. Fazladan kardeşimizin. Yok, onları vermeyeceğiz. Tamam, onları vermeyeceğiz. Bu iki erkek. Bunların ikisi de yuva kardeşi değil mi Ufuk?
Yuva kardeş değil abi.
Değil mi? Altlı üstü mü?
Roskilde ondan büyük.
Şu kuşları şuraya bir koy ya. Geç şöyle de. İndir onu bir.
Abi durmaz, durmaz ki bunlar abi.
Durmuyorlar. Abi bu kuşlara falan el alınmıyor normalde. Koy abi ikisini de şöyle bir.
Biliyorum ben hayatta hayatta elimi almıyorum.
Heh. Heh. Abiler kuşlar bunlar. Bu kuşlar çok iyi kuşlar abi. Bu kuşlar dönüyor. Ben kuşlara her türlü kuşların arkasındayım. Şimdi normalde kardeşimizin düzenini de gösterelim biz size de. Bunun anne baba hangisiydi?
Sen biliyorsun abi zaten.
Ben biliyorum ha.
Anlatmama gerek yok.
Abi bu kuşların anneler babalar da burada gerçi de yani şöyle karanlık düşüyor biraz da.
Para. Yukarıya koy istiyorsan.
E, şuraya koyayım. Mesela o kuşların baba da bu. Arkadaşlar. Annesini de ver baba.
Annesi de yumurtlayacak da abi.
Annesi boş ver, yumurtlasın. O kuşların anne de bu. Kardeşim bu kuşlardan uçuruyor, oynatıyor. Altları biraz ıslanmış, dişi.
E banyo yaptı abi, dışarıdaydı kuşlar tabii.
Öyle mi? He. Kuşlar normalde dönüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bu iki erkek fazla. Ha, kardeşimizin düzeni de bu şekilde. Normalde hep burada salmaları var. Salma salma bakar abi işte kuşlarına. Çok da yok. Kaç tane var toplam kuşun? Ufuk.
yirmi iki tane kuş var abi işte biliyorum ya.
yirmi iki tane kuşu kalmış.
Şu an
Yani düzenleri bu şekilde abi.
şu kirli, kirli dişi de bunların bacısı abi.
Kardeşim böyle de. Heh.
Şu
Ya bu kuşlar hep birbirlerine bağlantılı zaten. Şu değil mi? Yatan.
yani, yani yumurtlayacak abi bak zaten.
Bu kuşlar hep bağlantılı. Kardeşim burada güzel kuş uçuruyor. Allah var yani. E, yazın uçuruyor. Kışın hava kararıyor. Öyle çok fazla şey yapamıyoruz. Kaldıramıyoruz burada. Bura bir de dernek. Allah erkeğin biri bu beyler. İyi. Soyu sopu belli. Temiz. Orijinal. Kuş isteyen abim kardeşim varsa erkeğin biri bu. Hep de kızmış kuşlar abi. Biri bu. Biri de şu erkek.
Yok abi dişi yok ya. Yok.
Bunları pazar günü bir çıkaralım abi. İhtiyacı olan varsa size çok iyi böyle altlar üstleri sağlam. Kuşlar takla dönüyor abi. Bilginiz olsun. Bunları bir çıkaracağız. Şöyle bir bakın abi bu erkeklere.